Herkese merhaba kıymetli izleyenler. Yayınıma hoş geldiniz. Hemen konuya gireyim. Ee, bahçemde otuz kırk ağaç zeytinim var. Zeytinlerime toprak işleme yapmadım. İlaç da sıkmadım. Şimdi zeytinlerimi göstereyim yakından. Bakınız çok sağlıklı. Zaten beş altı yıl önce buralara parke döşemiştim ben. E, toprak işleme zaten yapamıyorum. Suluyorum zeytinlerimi. Bakınız kıymetli izleyenler, çok güzel tutmuş, irilikleri fena değil. Herhangi bir e, yani böcek izi de yok. Zeytinime kurt falan da girmemiş. Tutumu da güzel. Şöyle gördüğünüz gibi. Bakınız çok güzel tutumu var. Yine şu dallara bakın, şu tepedeki altlarda çok yok ama tepe dalları e, müthiş tutmuş. Tabi bunlar kesilmesi gerekiyordu. Ben dedim sürgün vermişti geçen yıl, zeytin olsun da öyle keseyim dedim. Yani bu sürgünleri uçlardan alacağım. Şimdi bu tabii ki zeytinimin bir tanesi. Diğer zeytinlerimi de ben şöyle birkaç ağaç daha göstereyim. Her yıl tutuyorlar maşallah, sağlıklılar. Şimdi diğer zeytinlerimizi ben bir göstereyim. Evet bakınız burada çok sık ama gene de tutumları fena değil. Şöyle göstereyim ben. Kıymetli izleyenler bakınız. Bunlar siyahlaşmış. Bayağı fena değil. Bunlar yemlik türü zeytinlerimiz. Bakınız şu zeytinimize şuradan devam edeyim. Kıymetli izleyenler, bakınız şu tutumu inşallah görünüyordur tepelerde. Bakınız burada incirimiz var. Yine şu arada da cevizimiz var. Yani bu zeytin arada kalmış ama yine de bakınız çok güzel de tutumu var. Bakınız bunlar da alt taraflar. Yine fena değil ve sağlıklılar da kıymetli izleyenler, herhangi bir ee, delik yok zeytinlerde. Yani böcek falan girmemiş. Şimdi evimizin gölgesine geliyor. Şu anda saat on iki. Bakınız güneşi yeni görmeye başladı. Şurada da incirim var. Yani çok güneş bu da almıyor. Ama tutumu süper. Bakınız kıymetli izleyenler. Şu uç dallara bakın. Şöyle bir yaklaştırayım. Kıymetli izleyenler bakınız. İnşallah görünüyordur ve şu alt dallar bakınız.
Evet, yine şurası ve karşı taraf. Şimdi ben hep şunu söylüyorum. Yani Allah taşın üstünde ağaç bitirmiş koca koca. Yani on beş yirmi metre. Bakın zeytinin tutumu fena değil. Yine şöyle şuradan da göstereyim kıymetli izleyenler. Bakınız zeytinleri görüyorsunuz. Şimdi başka bir zeytinimi göstereyim. Direkt kamerayı kapatmadan gideyim. Yani iyi zeytinleri çekiyorum değil. Bakın yine yeri de göstereyim. Herhangi bir toprak işleme yapmıyorum. Yani toprak işleme gerek yok çünkü ormanlarda toprak işleme yapılmıyor. Bakınız bu da diğer bir zeytinim. Şu tepedeki dal zeytin o kadar tutmuş ki yatmış. Kıymetli izleyenler, gölge taraflarda çok yok. Ama güneş alan yerlerde süper bakınız. Süper zeytin var. Bakınız bunun alt taraflarında da var. Şöyle göstereyim. İrilikleri fena değil. Ve bakınız herhangi bir böcek izi de yok. Zeytinlerim çok sağlıklı. Bu da diğer bir zeytinim. Bu da fena değil. Yani bakınız şu e, uç kısımları kararmaya başlamış. Bunların türü farklı galiba ben. Yani gemlik diye biliyorum ama türünü. Tabi bir kısmını dikerken ben yoktum burada. Evet, yani diğer tarafları da aynı zeytinlerimin kıymetli izleyenler. Lafı çok uzatmayayım. Ormanda koca koca ağaçlar var. Ne gübre atılıyor, ne ilaç sıkılıyor, ne de toprak işleme yapılıyor. Hatta taşın başında bile metrelerce yükseğe ulaşan ağaçlar var. Boşuna ilaç ve ilaç sıkarak, toprak işleyerek maddi kayıplara e, uğramayalım. Hiç gerek yok. iki üç kere sulayabilirsiniz kıymetli izleyenler. Bir de hayvan gübresi atılabilir. E, yani arzu ederseniz bakınız şu güzelliğe bakın. E, paramız cebimizde kalsın. Yani boşuna insanları zengin etmeyelim şu ekonomik krizde. E, bugünkü paylaşım da bu kadar. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.